Bu mazurdur, özürlüdür. Özürlülerin e, vakit girdikten sonra abdest almaları lazım. Yani vakit gittikten sonra mesela gidecek lavaboya, yıkanır. Mesela ihtiyacını giderir, yıkanır, temizlenir ve bağlanır. Kendini iyice bağlar. Yani ta ki o damlalar vücudun diye değişik yerlerine veyahut da elbiseye değmesin diye. E, kendini iyice bağlar, hemen abdest alır ve hemen namaz kılar. Bu şekilde.
Evet.
Bu arada gelen damlalar o mazurdur, bir şey olmaz.
Evet.
İkinci bir namaz için yine aynı şey, aynı şeyi yapacak, aynı işlemi yapacak. Hemen yine lavaboya gider, abdestini, idrarını temizler ve e, bezini de te, e, yeniler. Mesela yeni bir bez bağlar ve hemen namaza durur.
Evet.
Ancak mesela birisi eğer cemaat namazını beklemek isterse bekleyebilir. E, fakat onun dışında hemen namaz kılması lazım.
Her namaz için vakit girdikten sonra ayrı bir abdest ile.
Evet, bir, bir abdest alması lazım.
Evet Selam. Bir
Ve vakitten önce de abdest alamaz.
Peki.